Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni çıkartmış olduğumuz kızaklı modelimizi tanıtacağız. Bu makinenin yanında biz neler veriyoruz? Hepsini tane tane anlatacağız. Zamanımız var. Şimdi öncelikle makinamızın yanında görmüş olduğunuz gibi hava aparatlarını veriyoruz. Burada hava tabancamız var. Ara hortum uzantısı var. Buradan ek kompresöre giden hortumumuz var. Tam set vaziyetinde. Cetveli zaten yanında veriyoruz. Bunu da makaronu doldurmak için. Burada görmüş olduğunuz gibi de garanti belgemiz var. Tüm makinelerimizde bizim havalı olan bütün makinelerimizde on yıl elektrik yazılım beyin tesisat garantisi var. Buradan makinemize gelelim. Makinamız dört valf sistemiyle çalışır. Bloklu valf sistemi. G M T ürünü. Ekranlı P L'si var. Özel kart değil. Özel kartlarda yanma problemi olma ihtimali yüksek. O yüzden profesyonel P L C ile devam ediyoruz. Filtrelerimiz hazır. Makinamızı öncelikle bir denedik, bir test ettik. Kalitesini gördük. Şimdi sizlerle bunu paylaşacağız. Start modunda on beş karton, turbo modunda ise yirmi karton dolum yapar. Manuel butonumuz tekli baskılar içindir. Görmüş olduğunuz gibi. Buradan dipten kopartıyorum. Dibine kadar dolu. Burada, e, kaşık butonumuz var. Pres butonumuz var. Ve burada tesviyemiz var. Aşağı indirip gramajı dengeleyebilmek için. Burada gramaj kolumuz var. Gramaj kolunu sağa doğru çevirdiğimiz zaman gevşetir. Sola çevirdiğimiz zaman sıkılaştırır. Açma kapama butonumuz var ve en önemlisi voltmetremiz var. Bazı müşterilerimiz bu makineleri, e, bağ evlerinde çalıştırdıkları için de voltajı tutmuyor. Voltaj tutmadığı için de kompresöre yeterli elektrik veremiyor. Bu tarz sorunlar yaşadığımız için de biz voltmetre koyduk. Voltmetre iki yüzün aşağısına düşerse, iki yüz ve iki yüzün aşağısına düşerse burada sizin bulunduğunuz evin elektriğinde bir sıkıntı var. Bu da, e, makinenin dolumuna bayağı etkiler. Kompresörü de çalıştırmaz, yanmasına da sebep olur. Şimdi makinemizi çalıştıralım. Öncelikle start modunu alayım isterseniz. Görmüş olduğunuz gibi makinemiz bayağı sessiz. Turbo modunu alıp yirmilik modda devam edeceğim. Buradan vibrasyonu açıp makaronlarımızı sıralı düşürelim. Tekrardan turbo modu.
Yakınlaştır. Sizin sadece takip etmeniz gereken tütün yeri. Durduralım makinemizi. Sardıklarımızı gösterelim. Bir tane alalım. En son. En son düşelim. Şu en son düşen. Aynı. Evet. Bir saniye netleştiremedim. Bir tane daha kır. Göster bana.